Evet, YouTube'da yine önemli bir yayında sizlerin karşısındayız. Evet, bugün çok çok önemli bir konuyu daha ele alacağız. Engelli araç alımına yeni kriter, e, geliyor. Peki nasıl bir kriter geliyor? Bunu birlikte yorumlayacağız. Evet, bu haberi memurlar nokta net'ten, e, alıyoruz. Yeni yılla birlikte yüzde kırk seksen dokuz arasında engelli olan vatandaşların araç alımında uygulanan Ö T V indirimi oransal bazda değil, belli bir rakamda sabitlenecek. Gelir seviyesi yüksek olanlar Ö T V istisnasından faydalanamayacak. Evet, e, gelir seviyesi kriteri getiriliyor engelli araç alımına. E, ayrıca Ö T V desteği araç alımından sonra engellilere ödenecek. Yeni Şafak'tan Uğur Duyan'ın haberine göre malul engellilerin araç alımlarında vergi istisnası için yeni kriterler getirilecek. AK Parti yılın ilk yasa teklifini on Ocak öncesinde vermeye hazırlanılıyor. Edinilen bilgiye göre yedi sekiz maddeden oluşacak yeni yasa teklifiyle yüzde kırk ila yüzde seksen dokuz arasında engelli olan vatandaşların araç alımında Ö T V indiriminde yararlanmada aranan şartlar değişecek. Peki nasıl olacak bu? Önce öde, sonra geri al. Alım gücü yüksek olmayan engelli bireylerin indirimden faydalanabilmesi sağlanacak. Evet, bu da önemli. Alım gücü yüksek olmayan engelli bireylerin de indirimden faydalanabilmesi sağlanacak. Gelir seviyesi yüksek olan engelliler ise Ö T V istisnasına tabi olmayacak. Evet, gelir seviyesi yüksek olan engelli bireyler Ö T V istisnasına tabi olmayacak. Yine Ö T V indirimi oransal bazda değil, rakamsal olacağı için engelli bireylere belli bir miktara kadar destek verilecek. Evet, bu da, e, çok çok önemli. Evet, her bir madde çok önemli, e, arkadaşlar. Yani durumu iyi olmayan engelli bireylere de destek verileceği söyleniyor. Yasa teklifine göre Ö T V desteği araç alımından sonra engellilere ödenecek. Engelli ve malullerin araç alımında uygulanan Ö T V istisnasında önce öde sonra geri al yöntemi üzerinde duruluyor. AK Parti kaynakları yapılan çalışmalar ve elde edilen verilerin Ö T V istisnasının istismar edildiğini ortaya koyduğunu bildirdi. Geliri düşük olan yararlanabilecek. Evet.
Kaynaklar engelli vatandaşlarımıza sağlanan Ö T V muafiyetinde bir istismar var. Hak etmeyenler de var. Bu imkandan faydalanıyor. Bu hakkı gerçek ihtiyaç sahibi gelir seviyesi düşük engelli vatandaşlarımızın kullanması gerekiyor açıklaması yapıldı. Evet, bu bir kulis bilgisi. Memurlar nokta net'te e, bu haberi e, Yeni Şafak'tan e, Uğur Duyan'ın haberinden e, alıntı yapıyor. E, yani şimdi e, burada önemli maddeleri özetlemek e, gerekirse, yani Ö T V e, istisnasına önce öde sonra geri al e, diye bir yeni terim e, girecek. Tabii, tabii burada e, önemli, yani e, bu gelecekte gelecek olan e, bu yeni kanunun ayak sesleri diyelim. Yani bu yeni kanunun e, işte gelir durumu yüksek olmayan engelli bireylerin faydalanması e, amaçlanıyor e, bu konuda. E, bu da e, çok çok e, önemli. E, yine yine yasa teklifine göre Ö T V desteği araç alımından sonra, yani önce e, yani buradan anladığımız önce araç alınacak, hani bedelini ödeyeceğiz. E, eğer gelirimiz düşükse e, neticede devlet bu Ö T V e, istisnasını e, bize geri ödeyecek. Yani e, buradaki e, anladığımız e, olay bu e, arkadaşlar. Yani burada bir nevi bir gelir seviyesi kriteri getirilecek. Tabii e, şu notu da e, düşelim. Bu bütün engelli araç e, alanları kapsamıyor. Yani yüzde kırk ila yüzde seksen dokuz arasında e, engelli bireylerin e, durumunu e, kapsıyor. Yani e, bu kulis bilgisi, bu haberde böyle e, arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Bakalım e, yani e, on Ocak'ta e, görürüz artık. Yani ne diyelim, ne diyelim. Evet, Yunus Gürgen'in e, yorumunu okuyarak e, veda edelim yayınımıza. Türkiye yüzyılında engelliler de yer almalı. Hep birlikte el ele yüzde altı e, kota istiyoruz. Lütfen sesimize ses olur musunuz? Şimdiden e, teşekkür ederiz e, demiş. Aynen, aynen. Aynı duygu ve düşüncelerdeyiz. Allah razı olsun Melik, Melek Hanım. Aleyküm selam. E, bu yayın vesilesiyle de e, tüm İslam aleminin e, ve hepimizin Regaib Kandili mübarek olsun. Allah'a emanet olun. E, yayınımızı beğenirseniz bu yayınlar algoritmanın e, üst noktasında yer alır. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle.